Böyle oynayalım bari.
Ama bak devam edin, devam edin.
Gerçekten.
Yani sonuçta bak ne yapacağınız şeyleri hatırlıyor musunuz? Nereye geldi? Tam önemli olan bu yani. Falan filan falan filan falan filan. Ondan sonra sen hep böyle geçiyor oğlum de git. Baba gelsin. Gel baba, gel baba. Günaydın baba.
Günaydın baba.
Sana.
Günaydın, sen daha üstünü giymedin mi?
Baba şey bugün okula gitmiyorsun.
Tamam.
Gitme.
Tamam gitme.
Gerçekten mi?
Evet, anne söyledi. Bugün evdeyken kahve gelmek istiyor musun?
Evet baba, hiç canım istemiyor.
Madem evde kahve gitmek ben de işe gitmiyorum bugün.
Ama neden?
Bir olur laf sana ders sana bitecek.
Ders mi? Evet.
Evet ders. Ben bir gün çekmesem ne olur biliyor musun?
Dinlenirsin, gezersin, ders mi? Ben...
İşte seni sordum. <laughs> Arkadaşım böyle. 11 biraz ben bir şey gitmezsem o gün parası gelir. 30'da bir olsa da yeni arabanın lastiğinin ücretini eşittir. Ne yani tekerlek olmayan bir haber mi ne?
O zaman?
O zaman sen bir araba kaçırmışsın. Ben sana girmedim.
Bana kavga ettiğine bakmayın. Onu getirmek için yapacak kadar iyiyim. Onun için sadece tekrarını şey yap. Günaydın, bugün okula gitmeyeceğim.
İyi, güzel fikir hem biraz işlerimi tamamlarsın.
Ne işin?
Odamdaki kitapların düzenmesi. Ay,
Tamam. Ne yani çocuk gibi?
Ben de öyle sürsem.
Ne yapıyorsun, çocuk gibi oyuncaklarınla mı oynayacaksın? Annemle babam ne diyorlar bu?
Abi sence annem babam hiç çocuk olmuşlar mıdır?
Annem bir zaman küçük
Tamam. Çık tamam, ne oldu?
Allah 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 Allah. Günaydın Tuğçe.
Günaydın Selin'cim.
Bak sana ne diyeceğim. Bugün okuldan sonra park gidip basketbol oynarız.
Tamam.
Ay.
Git. Merve ile şeyin girdiği sahneye gel.
Çok iyi.
Şey neredeydi? Oyna burada, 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 burada. Tamam tamam, fark etmez.
Ay koş.
Varmış gibi yapar. Önemli değil.
Anne. Tamam.
Önemli değil.
Allah.
Evet.
Al.
Tamam.
Tankları keselim. Tuna'nın arasından sonra.
Tamam.
Aman Allah'ım konuş buraya.
Ne oldu?
Tuna'nın arkadaşı gelmiş. Hemen sorun dinlerim. Tuna
Hadi gel gel gel.
Evet tanıştım tabii. Hey arkadaşlar, bakın size neler tanıtacağım. Bunlar en yakın arkadaşlarım Merve ile Selim.
Aferin aferin.
Bunlar da Metin Zafer.
Memnun oldum. Memnun oldum.
Ben sizinle daha önce tanışmış mıydık? Bir yerden görüntüsü ama.
Şey nereden tanışacaksınız bilmiyorum ama onlar bugün benim şeyden şeyim oldu. Şeyim neyden? Buradan. Onlar benim ilkokul arkadaşlarım. Ne yapıyorsun? Nasıl birbirimize benziyoruz değil mi?
Yok bırak bekle. Ben pek benzetmiyorum.
Hayır hayır, benziyorlar işte. Bak işte ben daha önce görmüşüm onları burada.
Evet.
Ne yapıyorsun bakalım?
Gel buraya kırıyoruz evet.
Ama önce tanıştırma ödevimizi yapmalıyız değil mi Tuna?
Evet, onu yaptıktan sonra nasıl söylemek için ödevimiz kalacak.
Ama böyle yapacak çok zor olacak. Güzel bir oyun kursak, kısa bir biller ben bize tek başımıza olsak. Arkadaşlar. Hayır, zaman sen.
Peki ama bana kızmaz mı sonra?
Ne yapacağız? Hadi.
Peki anlamadım ki çoktan nasıl bir var mı?
Sıra evet ama bazen çocukları rahat bırakmaları gerekir. Oyun oynamak da hakkımızdır.
Tabii. Bana yardımcısı annem bir şey komik olan sizsiniz.
Lan ne sen ne Geliyorum sana ayaklarını. Nasıl toplanacak buralar ama ödevlerini yaptım sana ayaklarını terlik de giymemişsin. O bir gitsin ortalıkta duruyor. Kitaplarımı sen zaten 05 kendi yok ortalıkta. Mahallede bütün çocukların eve toplanmışsın zaten.
Bravo.
Gitmek istiyorum çocuklar. Bıraksana niye geçiyorsun onları?
Babaannem gelene kadar şey yapmak zorundayız. Oynamak.
Şu şeyi şöyle durmayı unutmayın bak. Çok yan yana.
Hocam
Çok
Hocam
çok ya benim sıram hiç gelmiyor.
eğlenceli.
Gelmeyecek.
Devam, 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 devam.
Benim yaptığım kadar.
Masal sadece söylüyorum.
Ben sizi nereden tanıyorum?
Tabii ya tanırsın ya, daha önce yine gördün ya onları burada.
Evet abi neyse salda top oynamayı bırakın hemen çabuk toparlayın buraları ya. Hadi bakalım yerli yerinde olsun her şey artık ben
Oh gitti be.
Abi durun çocuklar.
Bizim nasıl çocuğu istedik.
Neden üzüldünüz?
Evet abi bir haber sonra Emin bana bir kardeş vardır. Bu da sen oluyorsun.
Yok ben ablamı severim, ilk bile.
Bence küçük bir canavar benziyor.
Yok yok öldürmeyelim.
Baksana benim de belli bir haberim. Bütün hepsi benim başıma geliyor.
Of ben çok sıkıldım. O zaman güzel bir oyun kuralım. Olmaz erkek kıza.
Basketbol.
Tamam, bilgisayarda
Ha. Neden bilgisayarda bir şeyler yapmıyoruz?
Bilgisayar kullanması aklıma gelir.
Ben bilgisayar kullanmasını bilmiyorum. Ben bilgisayarın ne alakası var?
Çok alakası var, tamam boş verin boş verin, evcilik oynayalım.
Hayır olmaz, saçmalama. Evcilik oynadığımız sosyal medyada duyulursa rezil oluruz.
Sosyal medya.
Be, o ne güzel fikirdi.
Ama canım sanki yapacak neyse arkadaşlar çocuk bu kadar. Evde başlayalım.
Neyse hadi başlayalım. Rolleri ben anlatıyorum. Ben anne olayım, Zafer baba olsun. Tuna ile Merve de çocuklarımız olsun.
E ben?
Sanırım masası o.
Olmaz, evde masa var zaten. Olur. Zaten kimse onun gibi olamaz.
Ne yalan?
Durun durun, bir dakika bir dakika. Ben çocuklarım olmam. Rolleri ben dağıtıyorum. Ben anne olacağım. Tuna baba olacak. Zafer'le Betül de çocuklarımız olsun. E ben? Sen de eve gelen misafirimiz ol. Olmaz, ben tek başıma oynamam. O zaman evin kedisi ol.
Çocuk olmak istemiyorsun. Değil mi? Siz çocuk olmak istemiyorsunuz. Anneyle baba olmak istiyorsunuz. Yoksa sizin aranızda mı?
Ay nereden çıkarıyorsun bunları? Biz Tuna'yla sadece arkadaşız değil mi Tuna?
Evet hadi arkadaşız.
Bir de Zafer deniyor. Gitmem boyunca evlenecek.
Şimdi arıyorum.
Neyi?
Neyi? Hemen arkadaşlar arıyor. Hocam ben neden bir şey
Ya dur devam et.
Devam, devam, devam.
İki işte boş ver.
Devam et, devam et.
Dondu diyelim hadi devam.
Devam, devam, devam.
Devam, saçmalama, oyuna devam ediyoruz diyorsun ya sen.
Nerede kaldı?
Şey yapıyor. Hadi başlayalım bir.
Tamam, rolleri dağıttığımıza göre oyuna başlayalım.
Devam, çıkar, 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 çıkar.
Şurası bizim evimiz kapımız olsun.
Sen şurada kal.
Çocuklar burada dursun, babanız sonra gelsin. Ben de çiçekleri sulayayım. Aman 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 aman. Ay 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 ay. Hoş geldiniz çocuklar. Durun durun durun, ayakkabılarını çıkarın. Fırçalayın, terliklerinizi giyin. Senin çorapların mı kopmuş?
Biliyorum anne. Kurt gibi acıktım bir şeyler.
Git ellerini yıka pis pis dolaşma ortalarda.
Biliyorum sana. Bugün de Ahmet'e bir şey lazım.
Kime?
Kime var? Karşı takıma.
Sen bizim oynadın futbol.
30 yaşında mahallede.
Zıplatma. Konuş.
30 yaşında mahallede.
Ha, siz manyak.
Hani
Hani sınav kursuna kalacaktınız siz?
Ben benim Ahmet'im
Durun, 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 kavga etmeyin. Babanız gelince verirsiniz hesabını. Geçin şöyle bakayım. Durun, durun, geçmeyin. Paçalarınız tozlu.
Tak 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 tak.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk canım.
Bugün neler oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bu çocuklarımız var ya, bu çocuklarımız, ne umutlar bağladığımız, yemek yedirdiğimiz, giyip giydirdiğimiz, uğurlarına ne paralar harcadığımız çocuklarımız var ya bu çocuklar. Bugün kurstan kaçmışlar.
Neler biliyorum ben demek ki okul içinde biraz oynamış ha.
Allah! Top oynarken konuşuyor cebine kırdım. Beni sıralarsa gibi bakarım savaş çocuklar. Bakın. Kedi mi var burada? Bunlar nereden sizin neydi? Ben sizi nereden tanıyorum?
Şey Mete ödümü koyan abi nereden oğlum?
Sen de hala toparlamışsın ne var? Bir akşamda 500 soru çözdüm halde bana meyve getireceksin. Sınavım da yaklaşıyor, arkadaşların gitmiyor mu da? Karnım da acıktı benim ya. Hadi bana yiyecek bir şeyler hazırla. 250 soru çözeceğim daha.
Ya hadi hazırlanın siz oyunumuzu bozmasana.
İyi bak. İyi bak, ben daha gidiyorum. Annemle babam nerede kaldı? Hiç kadar gitmezler.
Yine artık işte böyle soru soruyorlar abi. Hadi arkadaşlar oyunumuza devam edelim. Zafer gel bakayım oğlum. Bugün okula gitme öğretmeninden şikayetçi olmadım. Derslerde hep yanındakini konuşup öğretmeni dinlemiyor musun?
Ya al abi, ben hep söylüyorum, okula gittiğinde derslerini iyi dinle diyorum. Öğretmenin söyledikleri altındır, kulağını kepçede yap dinle diyorum.
Ama anne çok şey söylüyor.
Okula gitmeden önce yatağını topla diyorum. Tabağını düzen.
Ama anne çok şey söyleyince de olmuyor. Hemen alıyor ben artık onu diyordum. Adımdan silkiyorum hep ve düzenli kokuyu veriyor ya.
Bak seni kadar bulamıyorsun. Sonra ödevlerini güzel yapıyormuşsun. Kendi çöpü harcamışsın.
Ya ben kendim yapıyorum. İnternetten araştırıyorum, okuyorum, sonra yazıyorum.
Öğretmen dedi ki kopya yapıştırırken bari sayfanın arkasındaki rakamları koymasan.
Ama bu arkadaşım dedi hep okula kopya yapıştırıyor. Zamanması da takdir almış. Anne babası teşekkür almış. Sen yapmayınca.
En doğrusunu sen yapırsın oğlum. Yanlış olsa reklam da olsa senin de senin değil mi?
Arkadaşım ödevlerini hep annesi yapıyormuş. Ne çabuk götürüyor anlamıyorum diyor. TRT film yere gelmeden getiriyor kitapları. Artık ödevleri pazar günleri yapacaklarmış ki filmleri kaçırmasınlar diye. Gördün mü anne anneler amcalar?
Ama bunlar hep yanlış şeyler oğlum. Ödevlerini ben yaparsam sen nasıl öğreneceksin? Hem öğretmenin şikayet etmemiş ki, öylesine konuşmuş babanla. Bak kedi de hak verdi bana.
Ne var?
Bak kedi bile hak verdi bana. Şimdi odana git, en güzel reklamı aç, ödevini yap, gözlüğünü geri geri öğretmenine göster bunu ben yaptım diye.
Tabii tabii yapsana onu.
Tabii tabii aslan oğlum benim. Televizyon getir bakayım, kumandayı gördün mü? Gazete nerede? Sonra odana git, kitap oku, ödev yap, erken yat erken kalk.
Ama Ya Tuna dedi ki sen vallahi toparlamamışsın sonra. Annemle babam gelirse görsün olacakları. Ödevlerini de yapmamışsındır ki sen sınav derdinde yoksun. Sen de başına al karneyi. Teşekkür öğretmen beni takdir piyangodan çıkar. Oh, bunlar kim? Nereden tanıyorum bunları? Hepsi sınıf arkadaşım. Hadi ben yiyecek bir şeyler hazırla. 250 soru çözeceğim ben.
Yani hazırlık mısın sen? Hazırsana.
İyi bak ben odama gidiyorum. Annemle babam nerede kaldı? Hiç bu kadar gecikmezler.
Babaanne, bu oyun fazla değil mi? Başımıza bir şey gelmedi Zeynep sen.
Beni sorulamadı değil mi?
İki plus önce gelecek. Onunla da babaanneme kızını söylemem dedim diyorum artık. Neredesin Zeynep sen? Üstüne çöp bir parça.
Dur lan bir şey diyeceğim sana. Grup çok iyi.
Ne diyeceğim lan söyle.
Ben galiba o kulübü kaybettim.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Ben galiba o kulübü kaybettim.
Ne yaptın diyorum sana?
Cam kırılınca kaçarken düşmüş olmalı.
Ne yapıyorsun Zeynep sen?
Senin polise karnın daha iyi bence şapşal. <laughs> Kalem bu torbanın içinde, sen bunu ver.
Tamam, değişti. Sahne değişti.
Bir dakika hocam, bir dakika bekleyin.
Aldım topu, aldım topu, aldım topu. Yolla. Gel şuraya.
Sahne değişti.
Oynamış gibi yapar, oynamış gibi yapar.
Resim dur. Resim dur.
Hocam oynamış gibi yapar.
Evet, tamam, evet öyle yapın, öyle yapın. Öyle yapın.
Aa, varmış gibi.
Varmış gibi, varmış gibi.
Varmış gibi yap, uğraşma.
Alın bu topu.
Hızlı hızlı hızlı.
Hızlı.
Varmış gibi yapıyor.
Baba ne güzel kalemle Allah kahretsin okuyamaz. Bir kere sen mi bakıyorsun?
Bak ulan aşağı oynayan kedisi. Bana gel onlar.
Tamam hadi başlıyorum. Bu oyunlarda savaş gelir. Biz de ormanın komutanlarıyız. At şöyle gider, kale böyle. Filler yan gelir, piyonlar çatır, vezirler en şaşkın. Tamam anladınız mı?
Çocuklar size reçel ekmek yaptım, sakın dökmeyin, etrafa serpmeyin. Evet, kırmızı kahve yaptım, ister misiniz?
Parçalama.
Azarı Ben o zaman ya oynuyorsam ya.
İstemem ben
Piyoneri sen mi konuşuyor?
Taşıyana bıraksana.
Bırakamam.
Aa niye yaptın bunu? Bunu yapamazsın.
Yaptım bile.
Bunu sen istedim. Seni yendim.
İçeride savaş olmadı.
Babaannem gibi zorlarsan ben de sen de yapacağım dersen ben ne yapayım?
Durun kavga etmeyin. Keçileri kaçıracağım şimdi.
Ben bunu nasıl kırdım sonra? Sonra 9 oynuyor. Sonra sen senin kadar sonra bana git. Ben bunu okuyamam, sana vereyim.
Ben senden sonra oldum.
Öyle sen demiştin. İşte
Çocuklar düşündüm de galiba siz haklısınız. Biraz oyun herkese iyi gelir. Tam 500 soru çözdüm. Türev, integral ve vektörler. Ama artık bana geldi. Canlarım benim için yiyecek bir şeyler mi hazırlayın? Bir şeyler düşünüyordum da sizin de yanınızda olmayı ne çok isterdim.
Ya.
Ama sonra tekrar iyi de düşündüm. Buna gerek yok Fırat'cığım. Bazı şeyleri bu kadar abartmamalı dedim.
Yani
Yani şu oyun oynayalım. İp atlayalım mesela.
babamın kalem 0500 ne bekliyor lan ben neyse babaanne kalmış.
Neyi bulun? Buna çok sevindim. Bu bölümde ben de oynuyorum.
Ne bekliyorsun sana yakışıyor zaten şaka demiştik.
Ya
Yaşasın, parçayla devam ediyor. Ben de bir yer kaçırdım ama kızayım olursa süper.
Ne dersiniz arkadaşlar, oyunumuzu bitirelim mi artık?
Bitti mi şimdi oyunumu?
Ama ne güzel oynuyorduk, diğer oyunlar oynayacaktık da.
Dur ben koptum bir dakika.
Bunları öğrenecektik daha.
Ha, daha araştırma ödevimiz olacak.
Okula fazla gelecek parçalar.
Sınavlar.
Alınacak karneler, belgeler. Baba şey faturasından sonra.
Eskisi mi?
Faturasını ödediğimiz şey nasıl kesilir?
Bazen rüzgardan kesilir, bazen kardan.
Aa.
Bazen kapıdan sürmez bazen.
Diskotek
Keşke
Birer kere geçer başlarım söyledim.
Nerede söylediler.
Evet, şimdi de masal saati. Masal diliminin birinci kuşu ses zamanı. Oturun sakın kaçma. Yere, koltuklara değil, yere, önüme oturun, halıya. Tamam mı? Herkes hazır mı? Başlıyorum. Bir bak.
Hadi.
Herkes hazır mı?
Hadi yazın.
Başlıyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde. Evvel zaman içinde. Taner kemal içinde. Temel temel haylaz haylaz.
Götürmez geldi.
Göğüs taşından gelen bir Süpermen varmış.
Bu nasıl masaya?
Sus! Kes sesini! Süpermen bir şeker kızı sırılsıklam olmuş ama bir türlü gidip söyleyemiyormuş.
Şeker kız da kim?
Susun!
Ve
Dinliyoruz. O günlerde örümcek adam bir ile yardım etmek için Parsat Denizi'ne gitmiş. Bir de bakmış ki
Çekin.
Pamuk Prenses ve Karınca Pamuk Prenses karınca çalışırken Pamuk Prenses saçlarını çarpıp ölüyor.
Aa ses ol. Dinliyoruz.
Beni kırmızı başlığından mı tanıdın demiş şeker kız. Sağ olsun geçen başarı elde etmiştim demiş. Sonra
Haydi ile birlikte.
Haydi gitti.
Haydi.
Haydi birlikte koyun atmaya gitmiş.
Süper.
Süpermen de kim?
Şeker sen şu ama benim için geldin.
Hadi git. Oraya geleceğim. Patlamayın canım, oraya da geleceğim.
Rengi nerede ya?
Derken Batman, Superman berbere gidip saçlarını bir güzel kazıtmış. Keloğlan'la ne yemek istedim demiş. Sonra Batman'in evine gidip onu oraya çağırmış.
Bana
Gözün gözünden.
Tuna susar mısın?
Dur kes sesini.
Masanın en güzel yerindeyiz.
Nasrettin Hoca Bosna'nın tarım iş bakmak için pazara gittiğinde Haydi bize seslenmişler. Bu konuda bir tane arka fikri varmış. Tabii de çocukların boyu yetmediği için Nasrettin Hoca ile şehre girememişler.
Merak ettim de evciller nerede? Nasrettin Hoca'nın nasıl?
Anlatayım çocuğum. Karagöz Hacivat'la derdin olduğu yıl Alaaddin sihirli lambasını Vikingler kullanıyormuş. Zaten Nasrettin Hoca da Avrupa'ya cücük ihracat yapıyormuş.
Süpermen'e ne oldu?
Oh, değildir.
Süpermen'e ne oldu?
Süpermen de ki, şeker kızın sevgilisi. Oraya geleceğim. Derken Vikingler parasız kalmış çocuklar. Eriz demişler, boynuzlarımızı kesip Bursa'da satalım. Viking boynuzdan yapılan bıçaklar çok değerliymiş.
Alice'in harika fikri işe yaramamış mı?
Walter'ın bir güzel parçalamış da yeniden yerine takmamış. O sırada Oduncu dağdan geliyormuş. Kızı mahallenin küllerini eşelerken ayağını bir karınca ısırmış.
Ve sonra kim?
Sonra şeker kızla düğüne gitmiş. Kim olacak Süpermen?
Ben sana sağ bay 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 ben de sen tesisatlar örümcek adamların sizi de kim yaptı? Oo, benim için başta anlatır mısın?
Yok.
Yani.
Çok eğlenceli.
Evet, devam.
Biliyor musun annem buraya gerçekten çok şaşırdım.
Neden?
Çok alakası yok.
Neden mesela şey çocuklara şimdi bir yardımcı olmalıyız. Sen nerede be?
Ne olmuş lan?
Kendine futbol topu almışsın.
Ya hocam bizi hep soruyoruz diye. Ya bırak ya
Onlar sanki bu evde sihirli bir şeyler dönüyor.
Ne sihirli ne sihirli ne sihirli ne sihirli
Oğlum burası sana sihirli yaptık yer mi oldu? Zaten öyle şeyler ancak filmlerde olur.
Evet anne, bence de.
Ne yapıyoruz?
Ne yapacağız?
Aldık.
Abim ders çalışacak, ben matematik kursuna gideceğim, annem de bir
Ama ne istiyorum ben gezerim ben çocukluğumuza dönelim biraz. Yapılmış hikaye yerinde dersin. Ben sen de alırsın bari da ben yeme. İşte ben yapacağım kardeşim. Yeter kadar.
Bana ne şimdi?
Mahmut Cimri adamları Mahmut Cimri bir adamdır ama sihir yaptığım zaman prensesi yavaş yavaş geçecektir.
Ay ne bakayım buraya sen sonra? Pamuk şeker yemeğe ben evde 2 dakikada yerim helvası.
Doldurma dokunacağım bu havada.
Anne sen yemese 30 saniye bir saat oldu bir yaştan sonra.
İşte şimdi tam olur eski hallerine geri dönerler.
Evet hemen akşam ne yiyeceğiz? Kumanda nerede? Anne bileyim ben hangi yemeğime yetişeyim anlamadım. Son senin ödevin yok mu?
Kalemi kullanmanın tam da zamanı.
Dur Işıklar kullanıcı karantı kaybettim.
Neden? Aferin sana. Yok artık. Ne yaptın ya?
Hem kaybettim sosyal kullanmayacaktım.
Nedenmiş o?
Çünkü galiba çocuk anne baba istemiyorum. Ben onları görüşüyorum.
Aferin akıllı oğlum benim. Sihirli sihirli değirmene dönmeyeceğini anladın demek.
Siz ne konuşuyorsunuz? Ben
Annenle babanı üzme. Dersini çalış, ödevlerini yap, kitap oku falan filan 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 değil.
Gerçekten.
Evet gerçekten ben de çok fazla biliyorum ama yine de sizin iyiliğiniz için.
Ben ders çalışmayacağım lan.
Oğlum iyi misin?
Ders çalışmamaya karar verdim.
Bakın ne diyeceğim, neden bize baba ailesi birlikte bizi ne gitmiyoruz? Evet şuraya bir yere futbol topumuzu alıyoruz.
Baba çıkın sen dışarı mı sence?
Ha?
Hadi dışarı mı sence?
Yok alakası yok. Size çok fazla geldiklerini anladılar bence.
Hadi hadi herkes hazırlansın.
Tamam.
Tuna! Baba sakın bize ayakkabı giymiş ya.
Ne oldu?
Sana konuşmam lazım.
Ne ne ne?
Annemle babam şu anda yollarına yetiştirenler.
Hadi selamı da yapalım hadi. Hadi hadi hızlı selamı da hızlı. Hadi yap hızlı hızlı.
Çok hevesli ama.
Tamam. Arkadaşlarım. Bir. İki. Üç. Tamam.